Herkese merhaba arkadaşlar. İddia Tahmin Analiz ve Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip etmenizin sizin faydanız olacağını düşünüyorum. Sorularınız olursa, merak ettikleriniz olursa, taktik, stratejilerle ilgili sorularınız da olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda iş zamanım hariç sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden takipçi olabilirsiniz. Arkadaşlar ücretsiz iddia Telegram grubumuz var. Yeterince maç olduğunda topluluk grubumuzda YouTube'dan daha çok canlı maç ve kombine tahminlerimi paylaşıyorum. Oldukça da başarılı bir şekilde gidiyoruz. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp grubumuza katılıyorsunuz. 12 Temmuz 2021 Pazar Pazartesi iddia, tahmin, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyim. Hep beraber Rolling, tekli ve kombine kuponlarda kullanabileceğimiz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum, benden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol, abone olmasan da izle gör. Başarılı olduğumuzu gördüğün, gördüğün zaman zaten abone kendinden olacaksın. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızda incele göz at başarılarımıza şahit ol. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın. Sonrasında da kazanan bil ki sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğun tahminlerde yine full bir şekilde %90-95'lik başarı oranımızda çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Allah nazardan saklasın diyelim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum tuşuna basabilirsiniz. Ne de olsa bu da bir görüştür. Her türlü görüşe saygım sonsuzdur. Arkadaşlar görüşleriniz benim için önem arz ediyor. Ayrıca kanalımızda yapılmasını istediğiniz fikirleriniz, görüşleriniz varsa bunlarla da ilgili yorumlarda belirtirseniz değerlendireceğim. Bir tuşa basmak bu kadar zor olmasa gerek. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olduğu zaman emeğimizin karşılığını görmüş oluyoruz ve 5'ten fazla daha çok maç analizi yapıp sizlere daha çok vakit ve emek harcayıp daha çok maç vermeye çalışacağımız sözünü veriyorum. Ama beğeniler ve yorumlar düşük olursa da yaklaşık 3, 4, 2, 5 maç analiziyle devam edeceğim. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Bu arada çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de hepinize teker teşekkür, teker teker teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Ama şu uyarıyı her zamanki gibi sizlere tekrardan olsa yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte çoğunu biliyor. Birçok kanalı takip ettim. Bu kanal hepsinden başarılı. Ne derse %90-95 geliyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım. Bütün kasamı risk edeyim gibi şeylere. Lütfen ama lütfen kapılmayın. Başarılı olduğumuz doğru. Bundan sonra da başarılı olacağımız doğru. Başarımızın arkasında da detaylı istatistik, analiz ve teknik analiz çalışmaları var. Kazanıyorsak ama mutlaka da şansın yanımızda olması gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Mantıklı, ideal olabilir. istatistiğe, bilime, matematiğe uygun seçilmiş tercihleri ikinci sefer mantık süzgecimden geçirip eleyip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki hakem aksaklıkları, hava şartları, direkten dönen toplar, kırmızı kartlar o maçlardaki aksilikler de olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğim. Maçları geçmeden önce de Beğenileri hatırlatayım. Çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de hepinize teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten istenme sayımıza göre yüksek beğeni geliyor. Bu da YouTube algılatmanın da harika bir şey olsa gerek. Kanalımız büyüyor. Sizlerin sayesinde bu oluyor. Ben sadece teknik adet, istatistik, maç analizi yapıp sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin diyelim. Pozitif olalım. Yine sinerji ve enerji birlikte oluşturalım. Bu bültenimizleri beğeninize ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anda sizlerle buluşacaktır. Bu kısıtlı bültende sizleri maçsız bırakmamak için elimden geldiği kadar riskli, güzel, analizi yapılmış maçları az da sayıda da olsa sizlere vermeye çalıştım. Hadi artık maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Saat 18.30'da Finlandiya Ligi Veikkas Liga'dan KTP ile Mariam karşı karşıya geliyor. Mariam ligde 10. sırada bulunuyor. 10 10 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 5 gol atarken 17 golü kendi kalesinde gördü ve 7 pan toplamayı başardı. Mariam'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı son karşılaşmasını kendi evinde hıfkla yaptı ve 0-0'lık bir skorla berabere kaldı. Form durumuna baktığımızda son 5 maçında 4 tanesini 1.5 üstte bitirdi. KTP ise oynadığı son 10 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 9 gol atarken 17 gol kendi karesinde gördü ve 6 pan toplamayı başardı. KTP'nin form durumuna baktığımızda Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik 3 mağlubiyet aldı. Son maçını deplasmanda Oğulu ile yaptı ve birbirlik skorla berabere kaldı. Oynadığı son 5 karşılaşmada KTP 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim 3.5 alt. Saat 19'da Norveç Ligi Obes Ligande, Jerv ile Ulkıs'a karşı karşıya geliyor. Jerv ilk delikin ikinci sırada, Ulkıs'a ise 12. sırada yer alıyor. İkinci sıradaki Jerv oynadı 10 karşılaşmada 6 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 14 gol atarken 13 golü kendi kalesinde gördü ve 20 puan toplamayı başardı. Jerv'in form durumuna baktığımızda oynadı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda ile yaptı ve Asaney'i 1-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Jerv son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1,5 üstte tamamladı. 12. sıradaki Ulkısa ise oynadığı 10 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 13 gol atarken 17 golü kendi kalesine gördü ve 11 puan toplamayı başardı. Ulkısa'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Ryanham'la oynadı ve 1 birlik skorla berabere kaldı. Ulkısa'nın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihime gelince maçla ilgili tercihim 1 veya 0 çifte şans. Gece maçı saat 02'de Brezilya Seri B'den Nautica ile Ponte Preta karşı karşıya geliyor. Ponte Preta ligde 17. sırada bulunuyor. 17. sıradaki Ponte Preta oynadı 10 karşılaşmada 1 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 5 gol atarken 8 golü kendi karesine gördü ve 8 puan toplamayı başardı. Ponte Preta'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 beraberlik aldı. Son maçı kendi evinde Ava ile oynadı ve 0-0'lık sıfırlı bir skorla berabere kaldı. Son 5 karşılaşmasının 2 tanesini 1.5 üste tamamladı. Nautika ise ligde 1. sırada bulunuyor ve oynadığı 10 karşılaşmada 7 galibiyet, 3 beraberlik aldı. 18 gol atarken 4 golü kendi kalesinde gördü ve 24 puan toplamayı başardı. Naitika'nın form durumuna baktığımızda oynadığı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Goyas'la oynadı ve 1-0'lı bir skorla galip geldi. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim deplasman 1.5 alt. Evet. Bu kadar kısıtlı bir bültende sizleri maçlık bırakmamak için inceleyip sık dostluğup size maç vermeye çalıştım. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimizden geldiği kadar güzel olanlı risk atmaya değer ve kazanma ihtimalimizin olduğu ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook ve Google'daki iddia hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformuna bu videoyu paylaşıp bana yardımcı olabilirsiniz. Beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından Tercinizi belli etmiş olursunuz. Evet kuponumuza geldiğimizde dün hem karşılaşmada full çektik hem de kuponumuz tuttu. Oynayanları kazananları tebrik ederim. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye inceleyip sık dokuduğumda şöyle bir karara vardım. Daha öncesinde golvar115.com'da tüm bayis sitelerinden daha yüksek oranlarla bayis alabilirsiniz. Birçok artı seçeneği de bulunuyor. Bunlardan bazılarını sırlaracak olursam kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar oran attırma seçeneği gibi de bir sürü daha seçeneğimiz var. Evet arkadaşlar nasıl bir kupon oluştururuz diye düşündüğümde ikilik kombin bir kupon yaptım. İlk tercihim Kotkan Tuğan ile Mariam arasındaki ilgili toplam goller. 3, 6. 1.37 gibi bir oranı var. İkinci tercihim Nautico-Capibarip ile Ponte arasındaki karşılaşma Deplasman 1, 6. 1.69 gibi bir oran yapıyor. Oldukça cazip ve mantıklı geldi bana. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım her zaman kazanırız. Hepimiz açısından şansın yanımızda olduğu güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.